Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konsept videosu yapacağım. Evet arkadaşlar, video geçmeden şunu anlatmalıyım. Arkadaşlar, bu konsept videosunu çekmemin nedeni çok az konsept videosu çekmem. Min arkadaşlar, bu konsept videosunu çekmemin arkadaşlar nedeni zaten o. Bir de arkadaşlar yarın gelebilir çekmem Brawl Stars videosu, onu da kaçırmayın arkadaşlar. Her hemen videomuza geçelim. Şöyle açayım. Şöyle on beş bin konsept hemen başlasın. Hemen Brawl Talk, yani konsept, yani Brawl Talk gibi yani yapıyorlar arkadaşlar. Çok sesini açayım. Arkadaşlar sesini böyle açayım. Sesi kısmışım lan yanlışlıkla. Heh, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Tam mücadele, mücadele mi? Kostüm, kostüm mücadelesi. Mesela arkadaşlar bir, bir tane bir tane bir alıyorsun, kazandığın şeye yani bir ne oynuyorsun. Sonra arkadaşlar Jack'in kostümü geliyor. Bunu al bayrağı falan, sonra devam ediyor böyle. Ben anlamadım ama siz anladıysanız yorumlara yazın. Kostüm sanırım yarışı bu. Evet, ne oluyor? Oo, yirmi taş bir de otuz üç elma altın veriyor. Yani eskisi gibi arkadaşlar, sanırım böyle olacak sanki. Bu da arkadaşlar bir dakika. Değil mi? Bir dakika, ne, ne oluyor ben anlamadım şu an. Yani ne? Anlamadım. Bu ne? Dur bir dakika. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Bu bunu size söyleyeyim. Bu sanırım arkadaşlar oyunun başlangıcındaki bir şey. Ya da karakter çıkınca o arka, arka planı nasıl olacağı sanırım yani. Ya bunu görmüştük. Ee, bir dakika. Hani anlamıyoruz lan. Oo. Diğer arkadaşlar altıncı sezon e, Forest Monsters bilmem öyle bir şey. O da arkadaşlar böyle bir şey yapıyor ama bunlar yalan yani. Yani yalan değil de belki olabilecek bir şeyleri yani olabilir bu altıncı sezon ama mor morgo olabilir yani. dokuzuncu sezonun da olabilir diye düşünüyorum. Ama mor morgo ben mesela arkadaşlar böyle mesela diyorsun kalenizi böyle arkadaşlar e, mesela e, mesela kalenizi arkadaşlar kalenizi adınızı yazabiliyor. Kalenin böyle mesela yazabiliyor. Anlamadım ama yeniden bu gelmemeli diye düşünüyorum. Yani gelebilme şansı yok. Bu aksesuarlar yani he güç puanı yirmiye sanırım verebiliyorlar. Neyse yirmiye verebiliyorlar. Bu gelmemeli. Gelmeli bence. Normalde anlamıyorum. <laughs> Anlamadım lan.
He, artık arkadaşlar bakın çukurlar olacak. Bu çukurlara da dikkat etmeliyiz. Bu bence gelmeli mi bilmiyorum ama bu gelmeli de gel. Ya bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videoya geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci konsept videomuz. Hediye alanı. Tamam, ne olmuş? Hediye alanında. Bu arada arkadaşlar hediye alanı şey gibi yani böyle savaş topu gibi ama onu kapman gerekiyor. Yani gol falan yok. Karakter karakter mesela arkadaşlar karakteriniz var. Onu da açmak istiyorsunuz. Böyle bir şey olabiliyor. Bence bu gelmeli diye düşünüyorum. Çünkü her mega kutudan ne aksesuar çıkabiliyor. Snoopy Brawl Stars'ın. Yani şu an anlamıyorum. He, kulübünü göstermeyebiliyorsun falan böyle mi? Anlamıyorum ama böyle sanırım. Şimdi örümcek ağları bu gelmeli. Ama arkadaşlar böyle örümcek ağları mesela anlamıyorum. Sanırım mesela Mortis arkadaşlar yapışabiliyor. Siz de kaçabiliyorsunuz diyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu Tara'nın mesela pazarı arkadaşlar bu sezon bir. Yani es eski Brawl Pass'i alabiliyorsun sanırım. Evet, eski Brawl Pass'i alabiliyorsun. Bunlardan ne olmuş arkadaşlar? Bir dakika. Ben bunu anlamadım. Mesela mesela ne oluyor? Yani anlamadım. O arkadaşlar bu gelmeli diye düşünüyorum. on beş bin e, yıldız şeyinden gelmeli diye düşünüyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar elmas biriktirene kadar ölüyoruz yani. Yani bu gelmeli. Bu kesinlikle gelmeli. Şuradan. Hadi diğer konseptimiz daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani bu da güzel. Anladım bunu. Tamamen anladım arkadaşlar. Bu arkadaşlar mesela şimdi arkadaşlar mesela Sprout güzel oynamıyor. Yani Sprout güzel oynamıyor. Onu işte rapor edebiliyorsun, böyle bir şey yani. Bu bence gelmeli mi gelmemeli mi bilmiyorum ama kesin gelmeli yani. Yani gelmeli. Evet, videomuz sanırım bu kadar. Evet. Videomuz bu kadar. Evet, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hemen oynatıyorum. Brawl Talk. Zaten bunu ilklerde görebiliyoruz. Tamam.
Yani ben kaç tane konsept yaptık? Bayağı bir konsept yaptık. üç tane video. Bu üçüncü bu arada, size söyleyeyim. Kaç? on bin, bin on bir bin falan böyle bir şey kazan arkadaşlar. Brawl Pass sana veriyor. Bence bu güzel yani. Yani on bin, bin yüz on bir gelmeli yani. Böyle bu kadar maç kazanmamız normal değil. Ama yine de böyle mesela dört yüz maç falan ver yaparız. Yani bin ne yani? Bu ne? Şu anlık arkadaşlar gördün. He, kulüpte ne kadar mesela arkadaşlar gördün normal kupa liginde arkadaşlar. Normal kupa liginde hani ödüller alıyoruz da bu da arkadaşlar kulübünüzün mesela sizin ne kadar kupa kastıysanız o kadar. Mesela biz şu an kulübümüzde elli bin kupayız. elli bin kupada otuz taş alıyor. Bence bu gelmeli diye düşünüyorum. Keşke gelse ya. Keşke. Ama gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Supercell getir. Bu ne? Arkadaşlarını çağırabiliyorsun. Bu çok iyi, gelmeli. Yani bu gelmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu arkadaşlarınızı çağırın. Gelin o da sizlerle bu bossları öldürsün, yıksın. Bu ne? Bunda arkadaşlar yirmi bin maçta sanırım böyle. İstediğiniz karakteri mi alıyorsunuz böyle arkadaşlar, bir şey oluyor. Arkadaşlar evet, sonra ne oluyor? Oyuncunun profilini görebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar şu anlık ben oynuyorum diye düşünün, tamam mı? Ben oynadığımda mesela Piper'a basıyorum, Piper'ın e, profili gözüküyor. Bence bu gelmeli. Gelmeli yani. Bu da bunu görmüştük hani ilk şeyimizden böyle görmüştük arkadaşlar. Ekran kap kaplıyor tamamen. Ben de böyle bir şey gelmeli diye düşünüyorum. Snoopy yani böyle şeyler koyduğun için sağ ol. Şimdi ne oluyor? Şimdi bitiyor yani arkadaşlar. Şöyle ne yapayım mesela diyor yani. Şimdi gece. Abi bu kesin gelmeli yani. Gelmezse arkadaşlar çok kötü olur. Mesela arkadaşlar ben zehirli suya ölüyorum. Beni arkadaşlar aslında bu öldürmüş sayılıyor. Bu aslında zehirli su bizi öldürmüş sayılsın daha iyi olur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Böyle videolar gerçekten zor buluyorum arkadaşlar. Yani bulduğum için arkadaşlar. Yani Stompy Brawl Stars'a da teşekkür ederim bize şey yaptığın için. Ona da abone oldum zaten. Yani arkadaşlar bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ay ya konsept videom daha güzel olacak. Bay bay.